Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün doğum günüm. Ve büyük ihtimal beni saçımdan tanıyamadınız. Evet, benim Luna. Ve arkadaşlar maalesef ki ben güzel bir aptallık yaparak videoyu erteledim. Normalde benim doğum günüm on bir Ocak'ta. Ya bir gün ya iki gün ertelemiş olacağım. Eğer bu videoyu yetiştirebilirsem bir gün, eğer yetiştiremezsem iki gün geç kalmış olacağım. Çok özür dilerim. Ama neyse, konumuza geçelim. Bugün kendime beş yıldızlı bir otel tuttum. Ve burada ailemle birlikte kutlamamı yapacağım. Hadi gelin içeri geçelim. Gördüğünüz gibi bütün ailem burada. Burada arkadaşlar arkadaşlarım var. Selam. Merhaba. Merhaba. Ee, evet gördüğünüz gibi burada masamız ve tatlılarımız var. Ama sonra burada kankalarım falan var. Kankam, e, kocası ve çocuğu. Merhaba Glinda. Arkadaşlar burada da ailem var. Bu arada bu senin ailenden değil derseniz yemin ediyorum kafanıza terlik fırlatırım. O benim kardeşim. Hiç benzemiyoruz değil mi? Babama çekmiş. Neyse. Um, neyse işte burada kutlama yapacağız bugün akşam olunca. Burasını ben çok düşünerek yapmadım aslında. Kutlamaya daha çok önem verdim. Ve ben bugün çok heyecanlıyım. Neyse. Evet o zaman arkadaşlar ben birazcık otel turu yaptırayım. Hemen bir saniye en baştan başlıyorum. Evet arkadaşlar, burası bekleme ve oturma odamız. Yani burada oturup istersek burada bir şeyler izleyebiliyoruz bu şekilde. Burası böyle. Burada kayıt yaptıran biri oluyordu normalde, işte normalde hani, e, otellerde ne oluyorsa ama bende yok çünkü ben istemedim. Burada işte giriş, girişimiz var ve bence çok cool duruyor. Burada da kırmızı halımız var. Neyse, çok abartmayayım. <laughs> Burada asansörümüz, ışıklarımız falan var ve evet burası. Evet arkadaşlar, burası da kutlama odamız. Gördüğünüz gibi burada yedek sandalyelerimiz, büyük ışıklarımız var bu şekilde. Burada yemek e, şeyimiz var. Burada bir tane şey var. Burada işte ailem ve burada konuşacağım yer var. Mikrofon vardı. Nerede? Ama bekle ben getiriyorum. İyi, tamamdır. Um, neyse. Um, bir saniye. Evet arkadaşlar işte böyle. Um, e, neyse. Yani anlattığım gibi işte burada kutlama yapacağım. Ee, heyecanlıyım, birazcık konuşamıyorum. Üzgünüm. Şey getirdim. Ha, tamam. Şöyle. Neyse şimdi um, akşam olmasını bekleyeceğim. Um, akşam olunca görüşürüz.
Evet, şu anda değerli misafirlerime ve sevgili izleyicilerime hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, bugün benim doğum günüm ve gerçekten ben yedi abone olmayı hiç beklemiyordum. Daha önce daha fazla aboneye ulaşmış mıydım? Ulaşmıştım. Ama onda yani çok uğraşmıştım bir yıl falan. Ama bu kadar kısa sürede de bu kadar abone olmayı planlamıyordum. Yani çok güzel bir duygu, anlatamıyorum. Yani abone olan herkes için teşekkür ederim. Umarım daha çok aboneye ulaşırım, bunu demek istiyorum sadece. Ve yani bilmiyorum. Yani çok duygulandım. Sevdiklerim yanımda. Mutluyum. Abonelerim artıyor. Ee, bir tane düşmüş ama boş verin. Ee, ay her şeyi berbat etmeden yanına gideyim bari. <laughs> Her neyse artık kutlamaya geçelim. Ee, doğum günün kutlu olsun kankacığım. Seninle tanıştığım ilk günden beri seni çok sevdim. Teşekkür ederim ben de seni. Ee, doğum günün kutlu olsun. İyi, nice yaşlarına inşallah. Ee, artık pastayı kesip yiyebilir miyiz? Hah, benim kahramanlık sürem bitti. Hadi bay bay. Evet, o zaman pastayı keselim. Evet arkadaşlar. Yani büyük bir video olmasını planlıyordum ama o kadar büyük olamadı. O yüzden ben bu videoya ek olarak da hediye açılımı videosu yüklemeyi düşünüyorum. Ee, birazdan ona geçersiniz. Biz şimdi pastalarımızı yiyeceğiz. O zaman hediyelerimi açarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, doğum günüm bitti. Bugün yani dünden önceki gün, ay pardon, dünden <laughs> sonraki gün bütün gündemlerim karıştı. Yani dün bana bildiğiniz gibi, yani benim doğum günümde konuşamıyorum yine. Boş verin siz beni. Sonra da arkadaşlar işte bugün hediye verme günü. Evet, hadi o zaman sırayla hediyelerini versin herkes. Anne üzgünüz, biz sana bir şey ayamadık. Bir şey olmaz kızım. Kanka o zaman ben vermekle başlıyorum. Tamam, bakalım neymiş.
Ka kanka hatırladım demek. Hatırlamaz olur muyum? Sen bunu bana üç yaşında vermiştin. Annelerimiz bize kızmıştı hatta. Hatırlıyor musun? Ne boş boş oyuncaklarla oynuyorsunuz. Derslerinize çalışın diye çöpe atmışlardı. Evet kanka, ben o gün ım, onlara çok üzüldüm ve yani sana geri almak istedim. Ya teşekkür ederim kanka. Sana sarılayım. <laughs> Ya kanka ağlatacaksın şimdi beni ya. Oh! Şimdi birazcık duygusallığa şey verelim. Bunlar sende kalsın kanka. Tamamdır kanka. Ben şöyle kenara geçiyorum. Sıra bende. Hadi bakalım. Aa kanka, çok güzel bunlar. Biliyorum, kirli uğraştığını bildiğim için zaten sana bunlardan aldım. Ay kanka, teşekkür ederim gerçekten. Ben bunları görmüştüm internette. Alacaktım zaten ama sen almış oldun. Teşekkür ederim. Bir şey değil kankacığım. Ben şöyle kenara çekileyim. Hediyeni de elime alayım. Anne anne bilmiyorum ama neyi bilmiyorsun? Beğenir misin? Üzgünüm. <laughs> Harçlığımını yetti. Ya kızım, sen bir de bunu harçlığını mı harcadın? Yo anne, bütün paramı biriktirdim. Ya para biriktiriyordum ya hani, babamdan da e, para almak istemedim. <laughs> Teşekkür ederim. Buyur bu. Kızım, bu yeni çıkan kafa kamerası değil mi? Evet anne. Ay kızım, ben bunu hiç beğenmez olur muyum? Ben zaten büyük ihtimalle em, tatile gittik videosunda bunu kullanacağım. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Ben şöyle hediyemi alayım, kenara çekileyim. Sıra bende sonunda ya. Öf. Hemen veriyorum ben sana şu şekilde. Aa, elimde açıldı ama. Aa, bu seninle geçen de baktığımız laptop değil mi? Evet ya. em, yani sen kendin al istemedim. Ben de bu laptopu aldım. Hmm, teşekkür ederim. Artık editlerimi bundan yapabilirim. <laughs> Hadi ben geçtim. Sıra bende sonunda kankacığım. Umarım beğenirsin. Ay kanka, bu kedi biblosu mu? Evet kanka yani. Em, belki veterinerinde güzel görünür diye düşündüm. Ay kanka, gerçekten çok tatlı ya. Teşekkür ederim. Evime bile koyabilirim ben bu, şu an bunu. <laughs> İyi o zaman en baştan gelin. Gelin buraya. Tamam ya. Şöyle kanka, sana da vereyim hediyeni. Şu şekilde. Çocuklar, siz de geçin şöyle. Evet arkadaşlar. İyi günler diliyorum size. Lütfen doğum günümü kutlayabilir misiniz? Bunu istiyorum. Bir de bu videoyu sıkıştırmaya çalışıyorum. Bakın daha ödevim falan var. Son, okulun son haftasında ödevim veriliyor derseniz bizimki veriyor. Neyse boş verin.
Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.